Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Supercell'in unutmuş olduğu evrim olan Evrim Cellat'la birlikte maçlar atacağız. Destemiz bu şekilde 3.3. Viper destesinin biraz yandan yemiş hali. Neden Supercell'in unuttuğu evrim diyorum? Çünkü Evrim Cellat çok güçlü. Neyse, maç içinde göreceksiniz zaten. Maçlara geçmeden önce alt taraftan videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ayrıca de bir tane yorum yapsanız tadından yenmez. Şöyle maçlarımıza geçelim.
Tamamdır, ilk maçımıza geçtik. Karşımıza Shams Briak geldi. Şöyle kendisine bol şans dilek. Evrim Cellat'ın en sevdiğimin kesinlikle tek bir tane döngü halinde olması. Atıyorsunuz hemen evrimi geliyor. Atıcılı bir deste mi? Okey. Mezarlık oynuyor. Aslında buraya bir cellat biz bırakalım ya. Evrimi döner. Ekstra da bir tane şövalye atalım. Biliyorum biraz fazla iksir kullanmışım. O gibi olabilirim. Bu arada yeni uyandığım için sesim böyle. 2 gündür video çekmeye çalışıyorum fakat karşıma gelen rakipleri ben size bir göstereyim.
Ne bu orospu çocukluk, ne bu orospu çocuk. Çok güzel ama bu ne bu orospu çocukluk. Şunu umarım çektik. Allah kahretsin.
Önce şu kasırga baba. Şu kasırganın güzelliğine bak ya. Oradan keşke bir de kuleye sek. Aslında şöyle bir... Hadi elimde tomruk da hazır. Abi şu... Ananı avradını. Bu deste var ya. Her türlü her zaman iş yapar. Hiçbir zaman yüzümü kara çıkartmadı. Ya Supercell'in attığı rakipler zaten yeterince beni sinir etmeye yetiyor. Ekstra olarak zaten video çekmem gerekiyor. Onu çekemiyorum. Güzel ama oradan bir tane minyon gelip vuracak değil mi? Bu desteği oynamanızı size öneririm. Okey, bir C. O bak o kadar iyi biliyordum ki. Kar topu var. Önce bir buzruğunu atalım. Bir de tomruk atak oraya ekstra. Tamam, sıfır hasar yedik neredeyse. Bütün iksirini köklediği için aslında soldan bir atak yapsam sağdan mı diye düşünüyorum da. Evrim cellatı tutmak için de ekstra bir kartı atlamak zorundayım. Oraya bir atıcı gelecek. Şöyle bir buradan bir domuz bıraksak atıcıyı nereye atar? Tamam, buraya kullanmayı tercih ettim. Evrim cellatın vurmasına izin veriyor. Mantıklı. Böyle canlarını yalandan bir eşitlemeye çalışıyor. Evrimli kartopun aklını tutalım. Benim diğer kartopu yattığını görmedim. Ve sağ o. Buraya erkenden bir roket bırakalım. Normalde kasırgayla roketi kuleye atardım. Keşke de öyle yapsaydım. Neden öyle bir şey yapmadım bilmiyorum. Bir tomruk bırakalım. Güzel yakaladık. Keşke goblinleri atmasaydım. Cellat kulede abi çok efsane bir şey. Bak hem normal hali çok güzel bu kartın. Hem de evrimli hali cidden 10 numara bir şey. Yapma ya.
Erkenden bir şöyle tomruk atalım. Ekstra da şöyle bunu çeksek. Tamamdır. Kuleyi kaybetmedik. Bir tane daha roket atayım. Hatta roket atmaya gerek var mı? Cellat orada. Yok, cellat halli. Aha, soldan da almışız. Hangisi gidecek? İyi oyuncu diyelim. Gayet güzel maçtı. Diğer maçımıza geçelim. Diğer bir maçımıza geçtik. Karşımıza Kiki geldi. Bir domuzla başlayacak. Normalde domuzla başlamanızı önermem. Şöyle bir goblinlere atak da. Hayır. 2-3 tane hayatta kaldı ya. Şöyle boss haydutun tam... Evet, biraz mal gibi oynadık. Kusura bakmayın. Böyle hadi be boss haydut. Tamam. Dart önde kaldı. O ya ulan fırınınıza tüküreyim. Her destede fırın görmek zorunda mıyım ben ya? Bir tomruk atak, oradan ateş ruhu çıkaracak. Çok güzel denk getirdik. Biraz saçma başladım. Ben de farkındayım. Bayağı bir iksir harcadım. Ama onu yapmam gerekiyordu. Yoksa ateş ruhu kuleye atlayacaktı. Bu arada aha. Bir cellat bırakak ya. O ateş ruhu beni şu an çok korkutmuyor. Hem cellatın evrim döner hem fazla iksir harcadı oraya. Ne atacak mesela? Önünü aynen öyle. Bir tanklayalım böyle. Şöyle hem Dart Goblin'i gitsin oradan. Hem de kuleye gayet güzel bir hasar veriyoruz. Oradan oğlum bunun size yemin ediyorum cellat kadar oyunda güzel bir kart olmayabilir ya. Çok güzel durdurduk. Deste bu arada harbiden 10 numara bir deste. Niye sinirlendin? Barzo desten bana karşı iş yapmadı diye mi yavşak? Neyse, bu arada yeni uyandım diye sesim böyle. Normalde video çekmem gerekiyor dediğim gibi. Bir evrim şövalyeyi burada harcamak zorundayım. 2x'e gireceğiz zaten. Keşke harcamasaydım. Adam bossaydı attığı zaman. Tamam. Evrim cellatımız var diye bu kadar vallahi güvencem var. Hatta buraya bir fıçı gelecek evrimle. Aa, niye gelmedi acaba? Aha lan buradan gelmiş. Kanka ne oldu? Desten iş yapmadım he. Bir buzru. Güzel. Orada dartı keser miyiz hocam? Oğlum dartı kestik, şeyi kestik. Neyse bir de cellat atak da o kuleye vurmasın. Bu sonra şımarı gelir bizim kuleye. Buraya bir tomruk bırakalım. Adam fıçı atacak. İskelet fıçısı. Aha. Nereden geleceksin dayıoğlu? Oo, buradan geliyorsun ha.
Şöyle önce bir buz ruhunu atlasın. Sonra bir evrim cellat. Ekstra bir de şöyle kasırga. Evrim cellat zaten hepsini temizleyecek ve iyi oyundu şöyle. Ağlama emoji satak adam zaten sinirliydi. Güzel maçtı. Güzel iki tane maç attık. Bu videoyu yetiştirmem gerektiği için böyle biraz video kısa oldu. Kusura bakmayın. Daha fazla bu tarzda video isterseniz alt taraftan videoyu beğenebilirsiniz. Hadi 2 yazdı. Ben destemi seviyorum valla. Her sezon oynarım. Biraz da yükseklere çıkarım. Bu şekilde almak isterseniz dediğim gibi acayip bir şekilde iş yapıyor. Kesinlikle bir deste maxlamak isterseniz bunu maxlayabilirsiniz. Kendinize bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.